Evet, merhabalar herkese. Global Turks Par Excellence araştırmasıyla yola çıktıktan sonra büyüyen ve artık bir e, kapsamlı inisiyatif haline gelen Global Turks projesinin Harvard Business Review'la birlikte yaptığımız YouTube kanalı burası. Hoş geldiniz. E, dünyada e, gerçekten kıtalar arası, sadece ülkeler değil, ekipler arası, üst yönetimler arası çok hareket ederek her yerde başarıyı yakalamış e, müthiş Türkleri sizlerle buluşturmak, e, onları dinlemek, onlardan öğrenmek için e, bu seriyi başlattık ve bugün harika bir isimle beraberiz. Sevgili Ömer Dormen.
Merhaba.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ayşe.
E, burada olman e, çok güzel. E, çünkü Türkiye'de çok da zamanın yok aslında. E, bize vakit ayırmış olmandan ötürü çok mutluyuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica etsem e, dinleyicilerimiz, seyircilerimiz için kısaca kendini özetleyebilir misin?
Memnuniyetle ilk önce ben de teşekkür ederim. Ee, senin Global Turk Par Excellence'a e, senelerdir yaptığın yatırımın bu noktaya gelmiş olması müthiş bir başarı. Seni çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, ve bugün de davet ettiğin için çok e, memnunum burada olmaktan. E, otuz sekiz yıllık bir e, kurumsal hayattan sonra bu soruyu ben de kendime soruyorum. Ben kimim diye. Çünkü insanlar normalde kendini e, ya okuluyla ya şirketiyle ya geldiği ülkeyle e, tanımlıyorlar. Halbuki bundan bağımsız olarak e, tanıtmak insanın kendini çok zor. Ben e, biraz kafa yordum buna. Onun için kendimi başka türlü tanıtacağım eğer müsaade edersen.
Peki.
E, ben e, tutkulu bir işbirlikçiyim. E, adalete, saygıya e, dayalı bir e, topluma inanıyorum hala.
Ne güzel.
E, takım oyununa inanıyorum. Çok çalışıp çok eğlenmekten hoşlanıyorum. Yeni kültürler, e, yeni e, ülkeler tanımaktan hoşlanıyorum. E, maalesef e, Fenerbahçeliyim. E, Fenerbahçe'yi izlemekten e, keyif alıyorum. E, yağmurlu bir günde caz dinlemekten hoşlanıyorum.
Ne güzel. Hı hı.
E, e, sevdiklerimle, ailemle uzun masalarda yemek yemekten hoşlanıyorum. E, yürüyüş yapmaktan hoşlanıyorum. E, yeni tutkum deniz, e, Ege'de e, denizde zaman geçirmekten hoşlanıyorum. Aslında ben böyle biriyim. E, kendimi tanıtırken de bunu e, artık şey ve de aslında öğrenciyim. Öğrenmeye devam ediyorum. E, bir türlü mezun olamadım bu öğrencilikten. Öğrenmeye de devam ediyorum.
Mükemmel bir tanım oldu. Peki o zaman bu kadar kıta, yani Asya, Avrupa, işte Hindistan, e, gitmediğiniz yer kalmadı. Peki bu kadar zorlu geçişler yaparken hayattan bu kadar da zevk alabilmek nasıl mümkün oluyor?
E,
Var mı bir sırrı?
Valla bir, bir sırrı yok ama e, her anını Keyfini yaşayarak e, bir şekilde e, yürütmenin e, yolunu bulmak gerekiyor. Ben aileme, sevdiklerime çok bağlıyım. E, ama maalesef hayat bizi oradan oraya savurdu. E, çok da keyifli zamanlar geçirdim. De, senin demin dediğin gibi işte Orta Doğu'da yedi sene geçti, sonra Rusya var, sonra Hindistan var, sonra İngiltere var.
Değil mi? Ya.
E, aynı zamanlarda belli ülkelerde e, olmamız e, büyük tesadüflere bağlı oldu. E, iki tane kızım var. Çok e, şey çalışkan, o da üretken bir eşim var. E, bir ara e, bizim bir WhatsApp grubumuz vardı. Onun adı Londra, Amsterdam, e, Bom- Bombay e, ve İstanbul'du.
Ne güzel.
Çünkü hepimiz ayrı yerlerdeydik. O gruptan işte kendimize ortak e, şeylerle yer bulmaya çalışıyorduk. Ama şunu öğrendim sevgili Ayşegül, e, konfor alanının dışına çıkmak gerekiyor bir şekilde.
Evet.
E, öğrenmenin en güzel tarafı da o. E, demin de öğrenciyim dedim. Çünkü e, öğrendikçe ne kadar az bildiğimizi e, görüyorum.
Değil mi?
Yani işte e, belki bildiğimiz konular var, bilmediğimizi bildiğimiz konular var, bir de bilmediğimizi bilmediğimiz konular var. O beni çok heyecanlandırıyor. Devamlı o noktalara adım atmaktan hoşlanıyorum. Biraz kendimi geliştirmekten hoşlanıyorum. Dolayısıyla bitmiyor o öğrenme şeyi, yolculuğu.
Biraz bizimle paylaşabilir misin rica etsek? Ee, şimdi neler okuyorsun, neler öğreniyorsun? Bu e, değişim müthiş tabii hızlandı. Ee, bildiğimiz, okuduğumuz eski şeyler yakında hiçbir işe yaramayacak. Peki şimdi nereye doğru kayıyorsun sen birey olarak?
Ya ben aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ben çok şanslıyım çünkü e, bir kere bu vatanda doğdum, bir Türk olarak doğdum, Türk olarak büyüdüm. Sonra e, İngiltere'de lise ve üniversiteyi okudum. Dolayısıyla iki kültürü de e, bir şekilde kalıbımda yoğunlaştırma şeyim oldu. Bir yandan hani Türklüğün verdiği duygusal zeka, e, e, sadakat, direkt e, konuşma, biraz daha otoriter olma. E, bir yandan da İngilizlerin verdiği daha e, sakin, tolere, biraz daha politik olma becerisi. E, bunlar beni e, altyapımı çok sağlam tuttu. Dolayısıyla duygusal zekamın daha yüksek ol, I Q'mun yüksek olduğunu düşünmüyorum ama duygusal zekamın yüksek olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla benim e, aslında beslendiğim şeyler insan ilişkileri. E, dolayısıyla network'ümü çok canlı tutmaya çalışıyorum. E, insanlara zaman ayırıyorum, insanlarla görüşmeye zaman ayırıyorum. E, son, e, tabii ki çalıştığım kurumsal şirketin içinde birçok eğitim e, aldım ama tabii kurumsal hayattan ayrılınca birdenbire boşluğa düşüyor insan.
Evet.
Dolayısıyla onu e, beslemenin bir yolunu bulmak gerekiyor. O beslemenin yolunu da işte genel networklerle, e, bir takım coaching e, call'larla, bir takım e, online e, şeylere e, ilgi duyarak, e, demin bahsettiğim o bilmediğim konuların da bilmeye çalışarak, en azından farkındalık yaratarak, e, bir çaba içine giriyorum.
Sürekli öğrenme dediğimiz.
Benim annem e, doksan yedi yaşında. Ben tabii çok şanslıyım çünkü gerçekten hayatlarında e, ileriye gitmişler, yenilikçi, değer yaratmış, üretmiş olan e, iki insanın çocuğuyum. E, hala da üretmeye devam ediyorlar. Annem İngiltere'den telefon ediyorum, gelirken ne getireyim diye bana dergi ve gazete getiriyor. Çünkü orada ne oluyor bilmek istiyorum diyor.
Canım benim. Sevgili Betül Mardin.
Evet, yani dolayısıyla e, genlerimizde de bu var. Devamlı kendi yenilemek.
Evet.
Ama şöyle bir şey var ki bir de e, eşim Ayşe e, Arman da çok meraklı. Dolayısıyla o da yeni hikayelere çok meraklı.
Evet.
O da anlatmaya e, çok meraklı.
Ve çok üretken.
Dolayısıyla herkese öğreniyorum. Kızımdan öğreniyorum. E, gündemde durmanın, gündemde olmanın başka çaresi yok. Herkese öğrenmek zorundasınız.
Aslında seyirciler için bu çok önemli bir şey. Sürekli beslenme, öğrenme ortamı yaratmak lazım.
Evet.
Ne yazık ki Türk ailelerde de çok yaygın bir yaklaşım değil. Bunun altını çizmiş olalım burada.
Evet.
Peki, değinmek istediğim bir önemli konsept daha var. Gene dinleyicilerimizin kulağına su kaçırmış olalım biraz daha fazlaca diye istediğim. Rotational development dediğimiz şey. İngilizce, yani Türkçesi rotasyonel development ya da rotasyonel gelişim.
Gelişim.
Peki o zaman birazcık ondan bahsedebilir misin? Bu kıtalar arası e, ve fonksiyonlar arası, hatta şirketin içinde birimler arası geçişler neler katıyor insanlara? Sana neler kattı?
Şöyle, e, demin şanslı olduğumdan bahsettim. E, ben e, İngiltere'de eğitim tamamladıktan sonra burada Türk Petrol Şirketi'nde işe başladım. Türk Petrol e, bir holdingdi ve birçok şeyi vardı. E, e, alanda yatırımları vardı. Ve orada genç olmanın, genç bir yetenek olmanın büyük bir avantajı vardı. Çünkü koridorda yürürken e, seni biri bulsa sen ne yapıyorsun? İşte şu, gel bir dakika derler, seni bir toplantıya alırlardı ve bambaşka bir şeyin içinde bulurdun kendini. Dolayısıyla o benim için o on sene yaşadığım tuğlalar, kurduğum tuğlalar müthişti. E, gemi yapımından otelciliğe, e, zeytinyağı işinden yağ işine, e, daha sonra akaryakıt işine e, girdim. Akaryakıtta e, L P G işine girdim. Üretime, e, üretimden e, bir ara e, ilgilendim. E, dolayısıyla ben e, şansım şöyle devam etti. İngiliz kültürün içinde büyüdüğüm için Castrol otuz dört yaşındayken bana Türkiye'deki Castrol işini kurmamı teklif etti. Ve onun liderliğine e, soyundum. E, gerçekten hani insanın böyle e, kelebekten uçuştuğu nokta o.
Evet.
Çünkü eyvahlar olsun ben ne yapacağım şimdi e, tek başıma sonra ve onlar öyle bir nokta dedi ki yani bugün parasıyla herhalde yüz elli milyon dolar civarında bir parayı verip e, bir problemin olursa ara dediler.
Ya.
E, ve bıraktılar beni tamamen.
Tekrar e, bir yüz kişilik bir şirket kurmak, e, sistem kurmak, e, Akmerkez'de genel müdürlük, yani ciddi bir altı aylık süreç geçirdi ve o zaman en başarılı startup oldu.
Evet.
E, bu bir özgüven patlaması yarattı bende mutlaka. Ama bence şirkette de yarattı. Ya bu e, hani bir şey olabilir diye.
Peki.
Daha sonra benim e, hani kıtalar arası dediğin demin e, buradan Orta Doğu'ya gitmem, e, Orta Doğu'dan Rusya, Rusya'dan e, tekrar Hindistan.
Hindistan.
E, bunlar hep belli bir gelişimin parçasıydı. Son e, yaptığım görevde de o kurumsal hayatta yüz yirmi ülkeyi kapsayan e, E M E A'nın e, sorumlusuydum ki e, şirketin e, çok büyük bir e, karını biz e, sağlıyorduk. E, bence o bir şeydi, yani bilinçli bilinçsiz e, hani birileri elimden tuttu ki değişik patronlarla çalıştım. Ama onlar da belli bir kurumsal şeyin içinde bana destek verdiler, eğitimlerle destek verdiler. E, ve liderlik yolculuğumda e, bana müthiş bir e, yol göster göstermiş oldular. E, ben de gerçekten e, elimden geldiği kadar o güvene e, layık olmaya çalıştım.
Hakkını verdim diyorsun. Peki Global Turks projesinin doğuş amacı aslında zeki, çalışkan, hızlı öğrenen ve benim deyimimle düz duvara tırmanan Türklerin e, dış pazarlarda daha fazla görülmesi. Bunu nasıl destekleyebiliriz? Bunu nasıl önünü açabiliriz? Benim yıllardır gördüğüm, gözlemlediğim pek de görünmeyen bir cam tavan var. O cam tavanı başarılı Türkler için nasıl kırabiliriz? Global Turks projesinin, inisiyatifinin çıkış noktası bu. Ve sen işte bunu başarmış, bu cam tavanı kırmış, parçalamış, aşmış, gitmiş. Çok önemli Türk isimlerden birisisin. Dolayısıyla aslında e, çalışkan ve öğrenebilen bir Türk nasıl uluslararası bir e, başarı hikayesi haline gelebilir? Bununla ilgili söyleyebileceğin iki üç cümle olabilir mi?
E, e, Ben bir cam tavan olduğuna çok inanmıyorum. E, ama belki benim çalıştığım kurumsal e, şirkette belki böyle bir fırsat eşitliğine inanan, e, çok çeşitliliğe, çok sese inanan bir şirkette çalıştım.
Çok güzel.
Çok şanslıyım o bakımdan. E, ama söyleyebileceğim şu, yani e, bizlerin e, bir e, sen senin bir YouTube'da e, röportajını e, dinlemiştim. Orada e, Türklerin bu VUCA e, hayatta çok başarılı olacaklarını söylüyorsun. Gerçekten de öyle.
Değil mi?
Bizler burada e, gerçekten günlük yaşamaya, her sabah bir krize uyanmaya, kriz yönetimine e, ve e, duygusal olarak in, şeye, e, insanlarla bağ kurmaya çok alışırız.
Evet.
E, Ama bir zaman sonra benim gördüğüm ki birçok e, Türk arkadaşımla çalıştım e, global arenada, e, öğrenmeyi durduruyoruz. E, ve o bizim success formülümüzün e, hala geçerli olduğunu düşünüyoruz. Halbuki o bir altyapı olarak düşünmek lazım onu ve öğrenmeye devam etmek lazım.
Çok doğru.
Bizim bunun dışında hani e, senden bir kere esprisini yapmıştık. Hani e, kervan yolda dizilir.
<laughs> Evet.
E, bizim tarzımız o. Biz hani yüzde yetmiş e, bizim için yeterlidir, başlayalım deriz. E, halbuki bazı kültürlerde yüzde doksan dokuza gelmeden kimse adım atmaz. Planlama eksiklerimiz var. Stratejik eksiklerimiz var. E, dijitalleşmede bazı eksiklerimiz var. Hani şimdi hele şu anda yapay zekayı nasıl hayatımızın bir parçası haline getireceğiz? Bunlar, biz bunu nasıl kendimize avantaj olarak e, dönüştüreceğiz? Bunların bence e, bir şekilde formülü bulmak lazım. Yoksa bence cam tavan yok. Çünkü herkesin e, böyle bir e, talent'a ihtiyacı var. E, ve biz eğer öğrenmeye devam edersek ve gelişmeye devam edersek ve o riski almaya devam edersek, e, konfor alanımız dışında, yani şu, şu da değil.
Bravo.
Birçok arkadaşımla da şöyle görüyorum. E, Türkiye'den İngiltere'ye gittim, İngiltere'de oturdum, ben artık globalim. Hayır, değilsin.
Tabii.
E, İngiltere'de çalışan bir Türksün.
Evet.
E, global olmak için başka kültürlerde çalışman gerekiyor. Kendini başka alanlarda da sürekli geliştirmen gerekiyor. Yoksa İngiltere'de çalışan bir Türk olarak ve sadece Türklerle görüşen bir Türk olarak bir Türk yönetici olarak kalıyorsun.
Çok doğru. Çok doğru. Peki o zaman şimdi şunu sormak istiyorum. Bizim Türklerin e, hep konuştuğumuz işte özelliklerimiz var. Ateşliyiz, heyecanlıyız, yapıştığımız şeye çok iyi yapışıyoruz. Onun için sonuca gitmeyi başarıyoruz. Düz duvara tırmanıyoruz. Ama şimdi senin de dediğin gibi çok uzun vadeli planlama yapmıyoruz. Çünkü canımız sıkılıyor. E, planlama yapmadığımız için çok kalıcı, uzun vadede strateji haline dönüşebilen uygulamalar ortaya koyamıyoruz. Gibi gibi gibi. Peki o zaman Türklerin artıları ve eksileri yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçları çerçevesinde işimize ne kadar yarar ve neler eksik ve dolayısıyla seyircilerimiz hangi konularda kendilerini yetiştirmeleri gerektiğini duyabilirler mi senden sevgili Ömer?
Ya e, e, demin gene VUCA, e, dünya VUCA'ya doğru ilerliyor. Yani her gün yeni savaşlar, su savaşları, iklim savaşları, e, sürekli bir krizle uyanıyoruz her sabah. Dolayısıyla bu bizim kalıbımızda olan e, bu e, krizle başa çıkma yöntemi bizim için e, hani gayet normal, e, olağan bir e, durum. Dolayısıyla buralarda başarılı olabiliriz ama bununla bir şekilde e, senin dediğin gibi uzun vadeli düşünmeyi, e, burada e, bunları e, bir şekilde dijitalle, yapay zeka ile birleştirmeyi, sürdürülebilirliği e, geliştirmeyi, e, bir e, Pes etmemeyi, e, ki Türkler pes etmez kolay kolay, ama gerçekten pes etmemeyi, uzun vadeye e, yaymayı bu e, planı e, bir e, şeye getirmek gerekiyor. Ben seninle de konuşmuştuk. E, bir de bizim e, iletişimimizi geliştirmemiz gerekiyor bazen. E, kendimizi e, doğru ifade etmeyi, e, elimizi kaldırıp kafa göz yarsak bile e, söylememiz gerekiyor düşüncelerimizi. Bazen e, maalesef e, görüyorum konferanslarda olsun, şeylerde olsun, e, en az konuşan Türk Türkler, Türk katılımcılar.
Ne yazık ki doğru.
E, en çok konuşan, e, çok da benim sevdiğim bir kültür olan Hintliler. Ne olursa olsun, fikir ne olursa olsun elini kaldırıp bir şey söylüyor. Ama o bir özgüven, iki ben buradayım demek, üç konu hakkında ben aslında ilgiliyim demek. E, Türklerin bir şey söylememesi, bizlerin bir şey söylememesi aslında konuyu ilgisiz de görebilir. Dışarıdan bakan biri, ya onun da bir ilgisi yok diyebilir.
Öyle zannediyorlar değil mi?
E, halbuki ilgiliyiz ama kendimizi ifade etmekte bazen zorlanıyoruz. Ya hatta ifade ederken yanlış bir şey söyleriz diye korkuyoruz. Halbuki kafa göz yararak bazen girmek lazım. Her konuda fikir beyan edebilmek lazım. E, çünkü her konuda fikir beyan ettiğin zaman konularla ilgileniyorsun. Seninle daha önce de konuştuğumuz o Ripple e, e, Intelligence'da e, aslında konuların birbiriyle bağlantılı olduğunu e, ve oralardan başka şeylere zıplayıp öğrenebileceğimizi görmemiz gerekiyor.
Intelligence.
Biraz daha onları geliştirirsek e, ki arkadan gelen, benim bahsettiğim belki daha e, kırk üstü e, şey yöneticiler. Şimdi canavar gibi bir e, ekip geliyor. E, bu hafta e, Dubai'deydim. E, bir e, konferansa katıldım. E, ben orada yaşarken bundan seneler önce iki bin Türk vardı. Şimdi elli bin Türk varmış.
Evet, evet.
Çoğunluğu beyaz yaka. Ve o katıldığım konferansta e, beyaz yaka çoğunluğu Türk olan, Türk kadın olan bir Türk grubuyla karşılaştım. O kadar hoşuma gitti ki ve hepsi böyle canavar gibi fikirlerini beyan eden falan. Dolayısıyla benim dediğim belki kırk yaş üstü daha eski bir jenerasyon, yeni jenerasyon canavar gibi geliyor.
Çok haklısın ve hatta bu Global Turks Par Excellence araştırması, yani dünya üzerinden bin yüz kişinin doldurduğu, hepsi global Türkler ve yabancı şirketlerde liderlik pozisyonlarında, müdürlük pozisyonlarında oturan Türkler. Onların o araştırmanın bulgularının detaylarına baktığımızda otuz dört kırk dört yaş arası Türk kadınların müthiş bir fark atmış olduğunu aynı yaş grubundaki erkeklere gözlemliyoruz. İki katı master ve doktora derecelerine sahipler.
Ve o yaş aralığındaki erkeklerden neredeyse iki kat daha fazla üst düzey pozisyonlara tırmanmış durumdalar.
Müthiş. Müthiş.
Onun için Dubai'de de senin e, onlarla karşılaşıp ne kadar etkilenmiş olabileceğini hayal edebiliyorum ve çok heyecanlı. Biz de Global Turks'ün aslında Dubai lansmanını Nisan-Mayıs gibi e, yapacağız. E, o anlamda da birlikte e, bakabilirsek de ben de çok çok mutlu olurum.
Çok sevinirim. Çok sevinirim.
Peki son bir şey soracağım. Şu anda otuz yaşına geriye gitmek şansın olsa ne yaparsın? Neyi farklı yaparsın?
Aslında bir şey itiraf edeyim. otuz yaşına geri dönmek istemem. Şu anda geldiğim noktadan e, gayet memnunum.
Peki.
E, zaten bence kafa yapım ve enerjim hala otuz yaşında kaldı da. E, e, ama şunu şunu e, derdim herhalde.
Bence de. Ben de öyle görüyorum.
E, kendini kasma. E, her şey güzel olacak. Hayatın tadını çıkar, keyfini çıkar. Hani kendini yorma. E, her şey bir şekilde yoluna giriyor.
Yani hayat sadece de stres değil.
Evet.
Yani başarı diyoruz. Tabii ki harika bir şey ama başarıyı zevkle, keyifle yaşayabilmek. Bir sonraki sohbetlerde de bunlarla ilgili konuşalım. Çünkü bu ikisini combine etmek, kombine edebilmek, bir araya getirebilmek çok zor.
Çok.
Çok zor. Sevgili Ömer Dormen, binlerce teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Daha nicelerine diyorum.
İnşallah. Çok başarılar diliyorum ben de.
Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.